Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir canlı yayında Kahoot bilgi yarışmasından daha selamlar. Bugün canlı yayınlarda yaptığımız Kahoot bilgi yarışmalarının 5.sini düzenleyeceğiz inşallah. Evet, yayında bir aksilik oldu. Yayınımızı ikinci kere açtık. Şimdi yarışmaya nasıl katılabileceğini bilmeyen arkadaşlarımız varsa hemen onlar için açalım yarışmaya nasıl katılacaklarını öğrenmeleri için bir video. Evet arkadaşlar, canlı yayında bilgi yarışmalarına katılmak için öncelikle iki cihaza ihtiyacınız var. Bir cihazdan şu anki YouTube canlı yayınını izlemeniz gerekiyor. Diğer cihazdan ise kahoot.it sitesine girmeniz gerekiyor. Daha sonrasında Game Pin yazan yere bizim birazdan canlı yayında vereceğimiz pin numarasını yazmanız gerekiyor. Daha sonrasında nickname yazan kısmına da adınızı sizden yazmanızı rica ediyoruz. Yarışmada önemli olan doğru cevaplamak kadar en hızlı cevaplamak. Yani bu yarışmada sizi birinci yapacak en hızlı ve doğru cevaplamak olacaktır. Yarışma sonunda sıralama açıklanacaktır. Evet, şimdi Game Pin'imizi hemen hazırlayalım ve Game Pin'imizi verelim. Bu yaptığımız yarışmaların 5.si olacak arkadaşlar. Evet. Game Pin'imizi verdik. Game Pin'imiz 415 89 39. Evet, bu Game Pin'i kahoot.it adresine veya girip ya da Kahoot uygulamasını açıp 415 89 39'a girmeniz gerekiyor. Evet, kahoot.it sitesine girip ya da Kahoot uygulamasını indirip Game Pin yazan kısma 415 89 39 Game Pin'ini girmeniz gerekiyor. Evet, yarışmacılarımız yavaş yavaş katılıyor.
Evet, game pinimiz 415 89 39. Yarışmamız birkaç dakika içerisinde başlayacaktır. Evet, 415 89 39 game pinini kahoot.it sitesine girerek soruları cevaplayabilirsiniz. Bir dakika içerisinde yarışmamızı başlatacağız.
Evet, artık yarışmamızı başlatıyoruz. Game Pin birazdan sağ alt köşede de gözükecek. Yarışmaya sonradan katılmak isteyenler için sağ alt köşeden de yarışmamıza girebilirler Game Pin'i okuyarak. Evet, yarışmamızı başlatıyoruz. İlk sorumuz geliyor. İlk sorumuz, dünyanın en geniş yolu olan Brezilya'daki anıtsal eksende en fazla kaç araba yan yana gidebilir? Evet, süremiz 60 saniye. Dünyanın en geniş yolu olan Brezilya'daki anıtsal eksende en fazla kaç araba yan yana gidebilir? Evet, yarışmacılarımız cevaplarını veriyor. Yarışmamızda bu arada 5. 10. ve 15. sorular 2 kat puan değerinde. 15. sorudan sonra da ilk üçü göreceğiz. Evet, iki kişi 160 diyerek doğru cevap verdi. Diğerleri ise yanlış cevap verdi. Evet, sıralamayı görelim. Birinci Elif Zümra, ikincisi Dünyam. Evet, ikinci sorumuza geçiyoruz. Yusufçuk böceklerinin ömürleri yaklaşık ne kadardır? Evet, zaten 5 yarışmacımız vardı. Süreyi de beklemeden geçelim. Sizleri daha fazla bekletmeyelim. Evet, bir kişi bir gün diyerek doğru cevap verdi. Diğerleri ise bir hafta ve bir ay gibi cevaplarla yanlış cevap verdi. Evet, sıralamaya görelim. Evet, Kıratım üçüncüydü ama puanını yükseltti. Evet, üçüncü soruya geçelim. Gıda renklendiricileri eklenmeseydi kolanın rengi ne olurdu?
Evet, 6 cevap geldi. Bir yarışmacımız daha katılmış yarışmaya. Evet. Bir kişi yeşil diyerek doğru cevap verdi. Diğerleri ise yanlış cevap verdi. Evet, sıralamayı görelim. Sena Kaban büyük bir çıkış yakalayarak birinci oluyor. Elif Sümra ikinci, Dünyam üçüncü, Kıratım dördüncü, Rüveyda Naz ise hala puansız ve beşinci. Evet, dördüncü sorudayız. Her iki gözlerinde kırpabilen tek balık hangisidir? Her iki gözünde kırpabilen tek balık. Evet, bir kişi köpek balığı dedi. Doğru. Diğerleri yanlış dedi. Bu arada yarışmaya bir kişi daha katılmış sonradan. Evet, devam ediyoruz. Reis Pro 69'da aşağılardan gelip 5. oldu. Evet, 5. soru 2 kat puan değerinde. Evet, soruyu okuyorum. Ayşe'nin babasının 5 kızı vardır. Kızların adı sırasıyla Cece, Cici, Cücü, Caca'dır. 5. kızının ismi yani soru işareti yere ne gelmelidir? Süreniz 60 saniye. Evet, 5 kişi yüksek bir doğru cevap oranıyla Ayşe dedi. Diğerleri yanlış dedi. Ayşe'nin babası olduğu için cevap Ayşe olacak tabii ki de. Evet, sıralamayı görelim. Elif Sümra tekrar birinciliği alıyor. Dünyam ikinci, Kıratım üçüncü, Reis Pro 69 dördüncü, Ali Şahin ise beşinci oluyor. Sena Kaban birincilikten en aşağıya düşüyor. Bir mermer parçası için heykeltıraş neyse ruh içinde eğitim odur kimin sözüdür?
Bir mermer parçası için heykeltıraş neyse ruh içinde eğitim odur. Evet. 0 kişi, kimse doğru cevap veremedi bu soruya. Cevap Cervantes olacaktı. 4 kişi Montesquieu demiş. 1 kişi de Victor Hugo demiş. Yanlış. Evet. Bu yüzden sıralama değişmedi. Hızlıca 7. sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinin yazımı doğrudur? Konservatuar mı? Konservatuvar mı? Yani bir harf. Tuar, tuvar. Hangisi doğru olacak? Evet, 4 kişi konservatuvar diyerek doğru. 3 kişi ise tam tersi konservatuar diyerek yanlış cevap verdi. Evet. Ali Şahin 5. Ligden 3. lige yükseldi. Gerisinde bir değişme yok sıralamada. Evet, 8. sorumuza geçiyoruz. Sürpriz kutusundaki makinenin adı nedir? TRT Çocuk'ta yayınlanan sürpriz kutusundaki makinenin adı, resimdeki makinenin adı nedir? Evet, 6 kişi dönüştüratör dedi ve doğru, bir kişi de sürpriz makinesi dedi, yanlış cevap verdi. Evet, sıralamada bir değişiklik yok. 9. sorumuza geçiyoruz. Geçtiğimiz gün itibariyle Mekke'nin fethinin kaçıncı yıl dönümüdür? Dün itibariyle Mekke'nin fethinin kaçıncı yıl dönümüdür?
Evet, 4 kişi 1390 dedi ve doğruydu. Mekke'nin fethinin 1390. yıl dönümüdür. Evet. Sena Kaban aşağılardan gelip dördüncülüğü ele alıyor. Evet. Sıralamada başka bir değişiklik yok. 2 kat puan değerindeki 10. sorumuza geçiyoruz. 1 ve 6 numaralı tuşu bozuk olan bir hesap makinesinde yapılan işleminin sonucu kaçtır? Resimde de gördüğünüz üzere bu hesap makinesinin 1 ve 6 numaralı tuşu bozuk. Buna göre 96 artı 14 parantez içinde çarpı 612 eksi 17'nin sonucu kaçtır? Süreniz son 70 saniye. Evet, bu arada da hatırlatalım. Bundan sonra bir de 15. sorumuz 2 kat puan değerinde. Evet, 4 kişi 19 dedi ve doğru. 3 kişi ise 18, pardon 3 kişi ise 20 dedi ve yanlıştı. Burada da gösterelim. 96'da ve 14'te 6 ve 1'leri sanki yazmamış gibi düşünecektik bu soruda. Cevap 19 olacaktı. Evet, Dünyam birinci, Sena Kaban ikinci oluyor. Elif Sümra üçüncülükte kaldı. Kratım dördüncü, Reis Pro 69 beşinci. Sonlarda dördüncü ve beşinci arasındaki puan farkı da çok az yani. 100-150 puan. Evet, doğru yanlış sorumuz. Toplam 9 tane rakam vardır ifadesi doğru mu yanlış mı? Toplam 9 tane rakam vardır. Doğru mu yanlış mı? Evet, 4 kişi yanlış dedi. Sıfırla beraber toplam 10 tane rakamımız vardır. Yanlış diyenler doğru cevap verdi. Evet ve Reis Pro 69 ve Elif Sümra büyük bir yükselişte. Elif Sümra ikinci, Reis Pro 69 üçüncü oluyor. Dünyam birinciliğini koruyor ve Dünyam üst üste 5 soruya doğru cevap vermiş. İkinci sorumuza geçiyoruz. İlk evcilleştirilmiş hayvan aşağıdakilerden hangisidir? İlk evcilleştirilmiş hayvan aşağıdakilerden hangisidir?
Evet, son 10 saniye. Evet. Yarışmacılarımız arasından sadece bir kişi köpek diyerek doğru cevap verdi. İlk evcilleştirilmiş hayvan köpekti arkadaşlar. Evet, sıralamaya girelim. Evet, o cevabı da Ali Şahin vermiş. Beşinciliğe geldi. Farkı da azalttı biraz üstteki yarışmacılarla. Evet, 13. sorumuza geçiyoruz. En büyük uydusu olan gezegen aşağıdakilerden hangisidir? Uydusu en büyük olan gezegen aşağıdakilerden hangisidir? Jüpiter mi, Dünya mı, Mars mı, Satürn'ün mü uydusu daha büyüktür? Evet, cevaplar yavaş yavaş geliyor. Evet, 3 kişi Jüpiter dedi ve doğru cevap verdi. Jüpiter'in uydusu en büyüktür. Evet, sıralamaya geçelim. Reis Pro 69 yükselişini sürdürerek ikinci oluyor. Kratım da aşağılardan gelip dördüncü oluyor. Dünya hala birinciliğini sürdürüyor ve aradaki fark biraz fazla ama 15. sorumuz iki kat puan değerinde. Evet, 14. soruya geçelim. Uluslararası birim sistemine göre sıcaklığın birimi Celsius'tur. Bu ifade doğru mu yanlış mı? Uluslararası birim sistemine göre sıcaklığın birimi Celsius'tur. Evet, son 10 saniye.
Evet, 4 kişi yanlış dedi ve doğru cevap verdi. Uluslararası birim sistemine göre sıcaklığın birimi Kelvin, bizim kullandığımız ise Celsius'tur. Yani biz uluslararası birim sistemini gündelik hayatta kullanmıyoruz. Normalde Kelvin olması gerekiyordu. Evet, şimdi sıralamayı görelim. Evet, Elif Zümra ikinciliği Reis Buradan geri aldı. Ali Şahin ise beşinciliğe yükseldi. Evet, son sorumuza geçiyoruz. Bu soru 2 kat puan değerinde. Yarışmada şu ana kadar kaç doğrunuz var? Evet, sorumuz yarışmada şu ana kadar kaç doğrunuz var? Evet, son 40 saniye. Evet, herkes doğru cevap verdi. Çünkü yarışmada herkesin farklı doğru cevabı olabilir şu ana kadar. Bu soru biraz da şaşırtmaca gibi bir şeydi. Evet, şimdi ilk üçü görüyoruz. Podyum zamanı. Evet. Yarışmamızın üçüncüsü 8333 puanla Reis Pro 69 oluyor. İkincisi Elif Zümra, birincisi ise 10.275 puanla Dünyam Rumuzlu yarışmacımız oluyor. Dördüncü Krat'ın, beşinci Ali Şahin oluyor. Yarışmacıları yarışmamıza katıldıkları için teşekkürlerimizi sunar ve ileride onlara başarılar dileriz. Evet. Bir dahaki yarışmamız en kısa zamanda tekrar sizlerle birlikte yapacağız inşallah. Katılımın daha fazla olması için yarışmamızın ailenizle, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Evet, bugünkü yarışmamız bu kadardı. Hepiniz iyi kalın, hoş kalın, hoşça.